Selamünaleyküm. Ben tanıdın mı? Bak ben sana kimleri getirdim. Benim arkadaşlarım bak bunlar hep.
Enes nereliler?
Abiler Doğulu.
Baş tacı.
Nasılsınız efendim?
İyisin.
Değilim.
Anne.
Sen çok da yok.
Ana!
He?
Lan Enes abi değil mi bu?
<laughs> Aynen öyle.
Vay abim benim.
Elden ele. Ver abi.
Enes abi. Ver abi.
Ver.
Çocuklar bir tane küçük buzdolabı lazım bu eve. Aklınızda olsun. Allah'a emanet olun inşallah.
Annem benim. Annem, annem aha.
Olmaz, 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 olmaz.
Aa, bak sen
Evet arkadaşlar, burası buraya kadardı. Şimdi başka bir yere gideceğiz. Aynı şekilde yardıma ihtiyacı olan bir yere gidecekmişiz.
Benim kimi kimsem yok. En azından ara sıra benim kapımı çalın, misafirim olun dedi. Onun da emaneti var. Ona da hazırlık yaptık.
Oo. Abi motor kaç kilo bu arada?
Bu hayvan şu an benle beraber dört yüz elli. Kız ben sana geleceğim demedim mi?
Annem selamünaleyküm.
Selamünaleyküm. Sana ufak bir emanet getirdim, hakkını helal et.
Az önce gittiğimiz ev var ya, oradaki abi alkollüymüş. Bizimkiler bunu fark etti. Sadece erzak yardımı yapıldı. Aslında bu ablaya verdiğimiz zarftaki para diğer eve gidecekti. Ancak adamın alkollü olduğunu fark edince sadece erzağı bırakıp ayrıldılar.